Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, SHIB, hacim %17 artınca aylık zirveye ulaşmayı hedefliyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenirseniz lütfen sosyal ağlarınızda paylaşın. Gelecekteki Shiba, Bone ve Leash haberlerini kaçırmamak için bize katılın. Shiba Inu, 30 günlük fiyat seviyelerini geri kazanırken etkileyici bir hacim artışı görüyor. Shiba Inu, pozitif altcoin rallisi ile uyumlu olarak temel metriklerinin gece boyunca yükselişe geçmesiyle tekrar ilgi odağı haline geldi. Yazının yazıldığı sırada, CoinMarketCap'ten gelen veriler meme coin'in fiyatını son 24 saatte %1,66 artışla 0,402421 dolara sabitledi. Shiba Inu, fiyat 0,402372 dolarlık düşük seviyeden mevcut seviyesine ulaştığında boğaları serbest bıraktı. Shiba Inu aylarca oynadığı oyun, tokenin 52 haftalık zirvesi, bu yılın Mart ayında ulaştığı 0,404533 dolarda. Token, sonraki aylarda birçok düşük zirveyi yeniden test etmiş olsa da, henüz bu fiyat seviyesini geri kazanamadı. Ancak, tokenin artan benimsenme oranıyla trend değişebilir. CoinMarketCap verilerine göre, işlem hacmi %17'den fazla artarak 481,8 milyon dolara çıktı ve bu, yatırımcıların tokene olan ilgisinin yenilendiğinin bir göstergesi. Shiba Inu her zaman tanımlanmış bir büyüme rotası çizmesine yardımcı olabilecek doğru oynaklığı sergiledi. Ancak, Bitcoin ile olan derin korelasyonu fiyatını aralıklı bir harekette tuttu. Yenilenen perakende ticareti ve SHIB balina etkisi sayesinde, Shiba Inu'nun fiyatı yakında 0,403228 dolarlık aylık zirvesini geri kazanabilir. Buradan, yıllık yüksek direnç seviyesinin aşılması daha kolay hale gelir. Abartılı SHIB ekosistemi SHIB token yakma kampanyasıyla sürdürülebilir bir deflasyon oranıyla Shiba Inu, temel unsurların büyüme ivmesine nasıl yardımcı olabileceğine dair nedenler göstermeye devam etti. Token arzına kıtlık getirildiğinde, yatırımcılar protokolü daha uzun vadeli büyüme için profilleme eğilimindedir. Shiba Inu geliştiricileri ayrıca, katman 2 ölçekleme çözümü olan Shibarium'da yeni ürün sürümleri için baskı yapmaya devam ettiler. En son olarak, SHIB The Metaverse L2 protokolünde yayına girdi. Bununla birlikte, daha geniş meme coin ekosistemini topluluğa yönelik uzun vadeli geliştirme vaatlerini yerine getirme yoluna soktu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.